Herkese selam arkadaşlar. Çok değişik bir tane video ile karşınızdayım. Küçük bir tane dolap var. Hatta şimdi ben sabitlediğim için telefonu ondan dolayı şu an sizi yerine çıkartıp göstertemem. Çünkü çok zor ya sabitledim. Şimdi zaten <clears throat> mesela bir aydır açmadığım dolabı var ya, işte onun içinde kalıyorum 24 saat boyunca. <clears throat> Şimdi konuşurken falan bir şeyler yaparken bu telefonu kullanacağım. Yatacağım zaman da bir tane şey var. Onu hemen getireyim. Bu arada yemek yok, internet yok, bir şey değil mi? Ben karnımı doyurdum. Öyle geldim Allah'tan. Kalp. Bu arada nefes falan almak için şunun üstünde şey var ya. Şunu açarım. Oh, kafam falan ağrır. Sığamazsa kafam böyle yaparsam onu açarım. Şey olur, kardeşim gelmesin yeter. Şunu alayım da. Bu arada arkadaşlar yeni bir oje aldım. Bakın elime de sürdüm. Çok güzel. Öbür videoda göstereceğim. Şu an karanlıkta. Ha. Şöyle. Güzel yani. Hadi ışık kapatıp geliyorum. Oh, Allah'ım. Arkadaşlar çok şey. İşte ben burası sığacak biri değilim ya. Kabli seni düşme ha. Yok düşüyor ya. Biraz karanlıklı olacak. Ay elim kaldı. Oh, oh be. Birazcık daha açalım. Onda. Oh, oldu mu arkadaşlar? Ay telefon düşecekti. Bakalım. Şimdi arkadaşlar 24 saat burada kalacağımız için çok heyecanlıyım. Bu arada bakın ojelerim böyle. Çok göstereyim. <laughs> Evet, şimdi ne yapacağımızı düşünelim. Yani yapacak bir şey bulamıyorum ben. Ve çok dar. Şuradan bir şeyler alayım mı? Bu ne lan? Bir dakika. Bir şey düştü. Şimdi şuradan bir şeyler. Kutu düştü yani. Ana! Slime buldum. Şey var diye arkadaşlar. Slime videosu çekmiştim. Ay.
Telefonun üstüne koydum kapağını. Ay bu birazcık kıvamı cıvık. <laughs> Sabır ya Allah. Bir de slime çıktı. Huh. Şöyle yapıyorum. Ah, kapıyı yıktı. Kapan. Elimden dolayı çok kapanamıyor. Ben böyle nasıl oynayacağım? Ha, böyle oynayayım. Arkadaşlar ben ne yapacağım burada? Uf, nefesim daraldı. Baba. Yiyecek bir şey. Ay İzmir bombası almıştı. Bir şey yemek içmek yoktu. Ben slime oynamayacağım. Boya kalemlerimi. Ama boya kalemlerimi ben buraya koydum. Ya annem koyduysa bir bakalım. Allah. Bu ne? Ve bu da devamı. Ana <laughs> stres topumu buldum. Bunu ben bugün patlatmıştım. O slime şeyin içinde boncukların hepsini buna koymuştum. Sonra bağlayamadım, gittim patladım. Şeyle çift taraflı bantla ve ellerine yapışması çok güzel oldu. Şimdi bunu bulmak çok güzel oldu. İçi boncuklu boncuklu, bunu da atalım. Çift taraflı bant. Bu ne lan? Bitmiş slime jeli. Ay varmış lan. Az dibinde az bir şey. Bir şunun fotoğrafını çekelim mi arkadaşlar? Ama dur kalpli ışığımı yakayım da karanlıkta kalmayak sonra. Vay iyiymiş iyi. Durun. Fotoğrafını çekim neler var bakalım. Bu arada babamın telefonu aldım. Aha ışığım gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Bir hareket gidemezsin. Hı. 5 dakika karanlıkta kalacaksınız. Çünkü fotoğrafını çekeceğim. Bir dakika. Şuradan girelim. Flash'ı açık. Videosunu alalım. Ya üf. Hani şey vardı? Flash açıktı ama. Flash.
Lan flash açıl açıl. Bir dakika, şu flash açayım geleyim. Şimdi video başlattım arkadaşlar. Bir bakalım neler varmış. Öne kadar götürdüm, dolaştırdım, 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 dolaştırdım. Şöyle bir göstereyim. Üstten bence tamamdır. Aldım. Şimdi bir hemen flash açak. Üf, açılmıyor. Şeydeyiz diye. Bir hemen bakalım.
Şimdi video başlattım arkadaşlar. Bir bakalım neler varmış.
Oo.
Öne kadar götürdüm, dolaştırdım, dolaştırdım, dolaştırdım.
Kalemler falan var.
Dolaştırdım.
Slime.
Şöyle bir göstereyim. Üstten.
Başka ne var?
Bence tamamdır. Aldım.
Tamamdır o zaman.
Şimdi video başlattım arkadaşlar.
Tamam, yeni baştan başlamana başlayayım. Şunu yakalım, şu geceye yetmeyebilir. Tamamdır. Şimdi o zaman aha, bu komple açılabiliyormuş. Şimdi telefonumu, yani babamın telefonu da, telefonu şöyle koydum şura. Bir ayağa kalkabilir miyim? Bir rica isterim. Bir ayağa kalksam. Kalktım. Sığmadım. Vay be. Şu var, bu neymiş? Oha! Doğru ya, ben kalemlerim için bir şey yapmıştım. Bir tane defter alsam, resim çizsem. Bilmiyorum. Bir daha ayağa <laughs> kalkamıyorum. En sonunda belki dolabı yeni baştan <laughs> göstertebilirim. Bir dakika. Şey alacağım. Aha, kalemler var, bant var. Sulu boya, boraks, taso, stres toplarım, slime'larım, glass bantlarım. Ay, boyalarımı buraya koymuşum da arkadaşlar. Şey yok ya. Neydi? Kağıt falan yok. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok şimdilik. Ne yapalım? Ya Tuğçe, şu soruyu sorma. Ya annemden kalem istes, yani şey, kalem şey istesek, defter. Ama öyle olmaz ki de. Nasıl? Şunu da şöyle tuttum tuttum. Tosa mı oynasak? Tamam, tosa oynayak. Oo, bolca da varmış.
Öf neymiş? Hacım. Oh. Tamam. Şey yapalım. Kalem alayım. Bir tane oyun biliyorum. <laughs> Aslında kendi uydurdum şu an. Kapı da açıldı, sığamadım hiç. Arkaya düşüyorlar. Şimdi arkadaşlar. Kapı açıp açıp şuradan kalem alacağım. Bir de. Yazıyor mu? Ben genellikle yazmayan şeyleri koymam ama bunu yazabilecek mi? Bir dakika. Evet yazıyor. Şimdi şuraya bir yazalım. Belli olmuyor ama kalem bozulacak. Bir dakika. Bizim elimizde telefon var değil mi? Abimi arayacağım. Girdim şu an. Paşam. Tıkladım, paşamı arıyorum. Nasıl arıyorum? Ya üf. Anam açtı, kapattım. Alo.
Efendim
Ne yapıyorsun abi?
Neyse Allah dükkanı kapatacak.
Ben de abi video çekiyorum. 4 saat boyunca küçük dolabın içinde kalma videosu.
Ne sen Tuğçe ya?
Diyorum ki ne? Hani <clears throat> bir tane dolap var ya küçük.
He.
İşte onun içinde 24 saat kalma videosu çekiyorum.
Ne yapayım?
Ne diyeyim, <laughs> söyleyeyim dedim. Video çekiyorum ya.
Tamam çek.
Tamam, eve geleyim mi?
He.
Abi ışığı falan açma ha.
Ne?
Işığı açma.
Tamam tamam.
Tamam hadi güle güle.
Ay. Saat kaç oldu? Saat 9.30. 9 pardon 9.30 ne alaka? İnternet ne olsun, bir WhatsApp'a girelim. Kuzenimin <clears throat> şöyle gösterdim. Zekiye Nur. Hatta bu videoyu şey izliyordur. Ebru Nisa. Bu Zekiye Nur benim teyzemin <clears throat> kızı. Benim doğum günümle çok yakınlar. Hatta Ebru teyzemin doğum günü de pazartesi günü. Bugün günlerden cuma. 2 gün kaldı. Onda da teyzemin doğum gününe gideceğiz. Şöyle iki doğum falan yazıyor. Ebuş bunu izlersen bakın ablanı <laughs> göstertiyorum. Güzel poz vermiş. Dayım. Teyzem işte bu Ebru teyzem. Doğum günü olan. Kızı değil ha. O. Bakalım başka neler var. Burada güzel bir şey yok ki ne. Yok ki ne. Hadi bakalım. Bir dakika ben videoyu durdurayım. Şeye bakayım da geleyim. Neydi ya? Heh, kamera arkası bak. Baktım. <laughs> Beni kaçırmasın. Genç yapmaya gerek aman boş ver. Ya da şeye mi girsek ya? Burada Instagram var. Instagram'dan TikTok'a bakalım. <laughs> Çünkü ben TikTok'u sildim. Bakalım şuraya Reels'e girdiğimde genellikle annemin telefonunda, benim telefonumda, yani pardon tabletimde çıkıyor ama bunda çıkıyor. Kız, ay bak çok çok. Ben bunu çektim ama tabii şey atmıyorum. Babam telefonundan değil. Üf, internet gitti. Çok tatlı. Beni ne zaman sevecek? Evet TikTok bunlar. Bakın TikTok hatta şurada gözüküyor. Kalp atan eller. İnternet çekmiyor. Heh. Of. Ay benim sevdiğim çocuk şu bak. Bu aslında hepsini seviyorum. Çok güzeller ya. Şöyle bir tane video. Ben zaten kameradan gördüğüm için. Ne yapıyor? Ay. Şeye benzedi. <clears throat> Bak. Oha o kadar kokaram ne ben gitmem.
Doğanay. Doğanay dedi. Şu uzun makarna mı? Evet, uzun makarna. Yanındakinin adını unuttum. Oha, yeteneğime bak. Bence de yeteneği çok güzel. Ben de istiyorum öyle. Oo. <gasps> Yapanlar bir kalp atsın. Oo, çok iyi. Bunu CNZ Burak da yapmıştı. Nasıl yapmıştı hatırlamıyorum. Şöyle yumurtayla bir şey yapıyor. Kaşar mı peynir mi bellisiz. Karabiber çeviriyor. Marul, ketçap, mayonez, adını unuttum onun. Çok güzeldi.
Baş ağrısı nedeniyle doktora gitti, beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlandalı doktorları şaşkın.
Ama yok. Vermeler. Nerede? Ben bunu hep izlediğim için bu da çıkıyor. Böyle şeylere bakmıyorum. İki resme dikkatli bakın. Ne var ya bunda? Daha fark etmedim. Etmedim. Terse çevir.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye bak, simit var. Neye bakıyorsun?
Allah'ım yarabbim. <laughs> Bakın.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye bak, simit var. Neye bakıyorsun?
<laughs> Bu arada kapı kapalı. Ben niye bak? Ne koronası ya? Benim TikTok'umu bilenler zaten ben böyle bir tane video çekmiştim. Ki değilim değilsin değil mi bro? Tabii niye? Çiğ korona mısın? Değil misin? Değil misin de son. İyi. Yakın benziyor. Çok güzel. Evet, bu videolara bayılıyorum. Bunu çok istiyorum. <laughs> Aslana bak. Oha, yanağını sıkıyor. Yapıyor. Soluk. Ay. Ay, isme bak. Renkleri çok güzel. Saat kaç? Oo. Çok güzel.
Neden siyahsın?
Neden siyahsın?
Ne bekliyordun? Pembe mi bekliyordun olmamı? Olmasını bekliyordun. Yok lan, kahverengi bekliyordun. Ne? Değerlendirmeyin lan abi. Değerlendirme oğlum bak. Öldürme kendini. Öldür lan.
<laughs>
Neden siyahsın?
Ay güzelmiş.
Şarkıya bayılıyorum.
Aynısını sana da alıyorum. Yine benim eşyalarımı giyiyorsun ya.
Aha bunlara evet bayılıyorum.
Bu kadar mı düştün sen? Ne düşeceğim ya? Kalitesizmiş zaten.
Bir dakika bakıyorum.
Bir kere giydim, altı yırtıldı hemen. Düş çorabın halim senin ağzını. Hadi gel de sıçarım ben. Saçımı bırak İrem. Benim de acıyor. Çekme. Bırak saçımı. Canım acıyor. Bırak. Bırak. Önce sen bırak. Tamam ben de bırakacağım.
Erkekler arasında.
Bırak. Abla bırak. Önce sen bırak. Bırak. Tamam. Çekiyorum. Ah. Saçımı düzleştirsene ya. Tamam, düzleştiriciyi aç geliyor. Aynısını sana da alıyorum. Yine benim...
Çok güzel olmadı. Eğer bu fikri biliyorsanız. Bu ne bilmiyorum.
I'm on vacation every single day.
Kırmızı ellerim karalaydı.
Say, hey,
Pim pim pim.
I just wanna eat it.
Pim pim pim.
Let me see it.
Ay.
Salak bu çocuk, var mı buna? Akraba olduğundan yakın.
Aa bu şey değil mi? Adını unuttum ama. Ay. Yuh o kadar çikolatalı dememiştim. Hiç böyle pasta falan olacağını yani çok korkarım.
Şimdi Zeynep'in nasıl bir oyuncu olduğunu, ben onu nasıl eğittiğimi görmeniz için size bir kanıt videosu çekmek istiyorum.
Aa!
Ben şimdi bayılmış gibi yapıyorum. Böyle üzülecek.
Bir dakika şuna bakayım da.
Şimdi Zeynep'in nasıl...
Kamera gitti, kamera gitti. Allah. Bir dakika ya. Geldim geldim tamam arkadaşlar. Bakın zaten açılsa böyle anlarsınız. Şimdi geri gelelim.
Şimdi Zeynep'in
Bakacağım.
nasıl eğittiğimi görmeniz için size bir kanıt videosu çekmek istiyorum. Ben şimdi bayılmış gibi yapıyorum. Böyle üzüleceksin, abi ne yaptın falan. O kadar iyi bir oyuncu ki hemen başlamak istiyorum. Bekle, bekle, ben bayılıyorum. Hazır mısın?
Ne diyor? Şu an bayılıyorum.
Şimdi Zeynep'in nasıl bir oyuncu olduğunu, ben onu nasıl eğittiğimi görmeniz için size bir kanıt videosu çekmek istiyorum. Ben şimdi bayılmış gibi yapıyorum. Böyle üzüleceksin, abi ne yaptın falan. O kadar iyi bir oyuncu ki hemen başlamak istiyorum. Bekle, bekle, ben bayılıyorum. Hazır mısın?
Şu an bayılıyorum yazıyor.
Dur, burada ne yazıyor? TH. Şuraya bir bakalım. Onun ne olduğunu çevirmede bakayım geleyim. Arkadaşlar size soru TH. Bir dakika. Bunun Türkçesini. Doğru tutuyorum inşallah. Son demekmiş. Üf, sıkıştım burada, yeter ya. Biraz zamanımı geçireceğim artık, size gösteremeyeceğim. Burası çok yüksek karanlık. Nasıl? Ben bu dansı biliyorum. Çok güzel. Hem kolum ne dedim kaldım hep tuzum. Hızlı cam gibi tuz tuzuma. Senin yüzünden. Ödüm yüreğime geldi. Arkadaşlar kendi kafamı da vurdum. Allah beni ne yapmasın. Dur, bant buradaysa bandı alacağım. Şöyle şey yapayım da. Şuraya çıkmaya çalışayım da şu dosyaları da artık koyayım. Of, bacağım ağrıdı. Kafamı da geldim vurdum. Ve çift taraflı bant var. Üstünde olmadı. Telefon düşecek bu sefer de. Bir dakika. Çift taraflı bant olur mu? Olur olur, şu kalan şu çıkan şeylere ben bantla bantlayacağım. Ne yapayım? Bir dakika, kapıyı açayım da şu dosyaları attım. Şimdi kapatacağım kapıyı ilk bir sığabilirsem. Elim kaldı. Ah, elim kayıyor. Oh.
Oh. Ben arkadaşlar hazırlayayım geleyim. Bu sefer düşmez inşallah. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağım. Vallahi ayağımı uzattım. Ayağıma kramp girmiş, çok kötü. Of, yatacağım ben şimdi, zaten uykum vardı. Ben bugün okul için erkenden kalktım zaten. Hadi git. Biraz saat kaçtı? Geçsin de geleyim. Arkadaşlar ben su çok içen biri değilim. Ama susamıyorum. 5 defa içmek hakkım var. Onun bir tanesi gitti şu an. Hemen saat geçsin diye. Böyle. Böyle yatayım. Arkadaşlar. Merhaba. Uyumuşum bir saat falan. Biraz videom açık kalsın, yarım saat daha yatayım. Uykum var zaten, hemen yatarım. Uyumuşum arkadaşlar. Saat şu an 10.30. Saate bakayım. Evet, 10.30.
Şimdi zaten 11.30 olunca biz falan da uyuyoruz. Uyur işte şey yaparım. Hadi zaman geçsin, ben biraz uyuyayım geleyim. Arkadaşlar bu zaman da geçmiyor. Saat 11. Şu an rimellerim de akmış. Bakılmasın. İçeride gidip çay içeceğim. Biraz daha yatayım. Hadi arkadaşlar gece görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ben şu an uyudum. Saat 2. Lavabom geldi ve şu anda gideceğim. Yeter diye düşünüyorum. Videomuza abone olmayı unutmayınız. Videomuza like atmayı unutmayınız. Size çok seviyorum. Güle güle. Bununla yattım. Şimdi gideceğim vallahi bir şeyler yiyeceğim. <laughs> Acıktım çünkü. Buna yetindim. Bununla şey oluyordu bakın. Böyle karanlık oluyordu. Bu yine beni şey sağlıyordu. Şu üste koyuyordum. Böyle atıyordum yani bakın. Güzel oluyordu. O zaman hadi güle güle diyoruz. Şöyle yapalım. Ha size gösterecektim. Şunu gösterecek halim yok arkadaşlar. Bir videoda görüşürüz. Güle güle. Güle güle.